Şüpheli hepsi tamam. Çok sokamıyoruz abi. Çok sakarya.
Silivri'den yola çıktık. Kalamara gidiyoruz. Bozmarin Mustafa ile beraber. Bir arkadaşımız daha var. Çok güzel balık almışlar. İnşallah biz de bugün alacağız. Silivri İstanbul Kalamar. İşte bir yarım saattir yol alıyoruz. G P S olmasa kesin kayboluruz.
Dur belki kapakları ayarladım hayatım. Ayarlarsın şimdi karışacak burası. Dur rahata geçelim.
Kayıtlar.
Ondan sonra içine git. Bak çok. Bardak al abi. İlaç içtim ben sana.
Ne yok?
Abi. İçeriyorsun biraz şarap değil.
Yok içmem.
Alkol.
Şey, alkol çok var da rejime girdim diyorum.
Hayır.
At arkaya onu istersen ya.
beş Şubat iki bin yirmi bir. Bozmarin, Bozmarin Mustafa kardeşimle kalamar avındayız.
Mehmet abicim ayağıma sağlık. Sağ ol.
Böyle
Evet.
yeni başladık.
Güzel de kalamarlarımız geliyor.
Mustafa çekiyor. Sis fena.
Düşürmeyeyim diye uğraşıyorum Mehmet abi. Hoppa. Bir tane poşet aldık.
Evet.
Ama çok da güzel bir kalamar aldık.
Oh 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 oh.
Hoppa.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz gram bu ya da kilo kilo bir kalamar.
Rapalanın büyüklüğünden anlaşılıyor zaten.
Evet. Gerçekten güzel bir kalamar aldık.
Eline sağlık reis. Arka tarafa bakıyoruz. Rast gelsin.
Reis. Tersine. Göster bakalım.
Güzel.
Ahmetciğim geliyor mu sana da?
Şu renklerin güzelliğine bak.
Evet, evet. Hadi bakalım. Hadi rast gelsin.
Oh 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 oh.
O maşallah.
Ben aldım onu.
Ahmetciğim rast gelsin kardeşim. <laughs> Çok iyiyiz bugün ya. Mandıralı.
Evet.
Sıra sende, hadi bakalım.
Bu sefer de
Doldurmayı bekliyor.
Kalamarlar aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz gram.
Maşallah.
Aynen öyle.
Attım ağzına girsin boğazına.
Canlı karideslerimiz.
Var mı abi burada bak. Burada sarı bir çaprazlı böyle ay- ayak iniyor hani ortada.
Nasıl orta çapraz çapraz? Ne kadar güzel, şuraya bak.
Abi bizi soğuk
Aynen ben de onu dedim. Silivri'den güzel bir ee, akşam görüntüleri.
Evet. Cemil abimiz, Ahmet Aga, reisimiz, Koca Reis.
Koca Reis bakar mısın?
Koca Reis, Koca Reis.
Mustafa Bey, Mustafa Bey bakar mısınız?
Kalamarlarımız. Şöyle yapalım. Ay maşallah.
Çok güzel bir gün geçirdik. Bozmarin farkıyla Silivri'de balık turlarına herkesi davet ediyoruz. on numara beş yıldız. Herkese iyi akşamlar.